Arkadaşlar ben karşınızda Hasan Can, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? İlk arkadaşlar soru cevap ilk vlogumu çekiyorum arkadaşlar. Hazırsanız şimdi başlayacağım. Şunu abi koyayım şuraya. Bu arada arkadaşlar ilk vlogumuz falan olacak sanırım. Bu arada saçım hala uzamadı arkadaşlar. Askerlikten beri hala saçım uzamadı. Ve arkadaşlar şu anda ilk vlogumu çekiyorum. Bugün soru cevap. Hemen sorularınızı bakayım ben. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen ilk öncelikle soruları hazırlayalım şöyle. Abicim sorularımız burada. Bir dakika kamerayı da ayarlayayım. Tamam abi. Hemen bakalım şimdi. Evet abi kameramızı da ayarladık. Yani tam kamera, ya ekrana baktığımda gözlerim bu tarafa gibi gözüküyor ama neyse devam edelim arkadaşlar. Buraları kırparım ben. Evet. İlk olarak Reyhan kardeşimizden gelmiş. Şu an soruları şöyle tutabilsem. Kimdi? Yardımcım da yok arkadaş. Neyse devam ediyorum. İlk e, sorumuz YouTube'a ne zaman başladın demiş Reyhan kardeşimiz. Hemen cevaplıyorum abi. iki bin on beş iki bin on altı yıllarında başladım. Bu arada kamerayı biraz kaldırsak hiç şey de yok arkadaşlar. Ekipman da almadım. Neyse devam edelim. YouTube'a iki bin on beş iki bin on altı yıllarında başladım arkadaşlar. Ee, o zamanlar ilk görün ilk e, videomda görüntülemem e, seksen falandı sanırım. seksen e, falandı görüntülemem. Görüntülemelerim e, en yüksek görüntülemelerim de beş yüz altı yüz civarıydı. Ve ayda yılda bir video atıyordum o zamanlar. iki yüz otuz dört abonem vardı arkadaşlar. iki yüz otuz dört abonem vardı. Ve yeni başlamış olduğumuz için birazcık izlenmelerimiz de düşüktü. Ama o zamanlar e, video attığında direkt para kazanabiliyordun. Böyle bir özellik vardı. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci soruda biraz tuhaf olmuş. Demiş yaş kaç? Yani böyle soruları neden aldıysam. Neyse arkadaşlar yaşımı da söyleyeyim. Belki merak ediyorsunuzdur diye sanırım yazmışım. Eee, yirmi, yaşım yirmi arkadaşlar. Bu arada askerliğimi de yaptım. Ve hemen diğer soruya geçelim arkadaşlar. Bunu sanırım ben e, kayda almamın sebebi yaşımı merak ediyorsunuzdur diye falan almışım sanırım. Neyse devam edelim. Üçüncü sorumuza sevgilin veya ilişkin var mı demiş bir arkadaşımız. Adın, bundan sonra adları söylemeyeceğim abi. Adınızı söylemeyeceğim. Gizlemiş bu arkadaş. Hemen söylüyorum abi. Sevgilim e, bundan üç yıl önce üç evet üç yıl önce vardı ve ondan sonra başka sevgili yapmadım arkadaşım. Aşka kendimi kapattım. Yoluma devam ediyorum. Şu anda hiç kimseyle görüşmüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen dördüncü sorucumuza geçelim. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar şimdi bunu söylesem mi söylemesem mi şimdi daralacaksınız. Ben bunu e, çok güzel bir fikir vardı aklımda. Onunla devam edeceğim arkadaşlar. E, bunu YouTube Stüdyom'da e, YouTube Stüdyo'da arkadaşlar YouTube Stüdyo'mu açacağım. Bildiğiniz böyle açacağım ekranda. E, siz de göreceksiniz arkadaşlar. YouTube Stüdyom'da bunu paylaşacağım. E, oradan gelirimi, ne kadar izlenmelerimi, istatistiklerimi, her şeyimi göreceksiniz arkadaşlar. Ne kadar para kazandığımı da göreceksiniz. O yüzden bu fikrim olduğundan dolayı söylemeyeceğim. Ama ortalama e, on bin abonelik kanallar e, beş yüz ve bin lira arasında kazanıyor arkadaşlar. Ee, bu arada Social Blade'den de arkadaşlar YouTuber'lar ne kadar para kazanıyor orada tahmini gelirleri yazıyor zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, beşinci sorumuza geçelim hemen. Nerelisin demiş.